Türkiye'de bilgisayar toplamak, sıfır mı, ikinci el mi? Bugün yeni bir sistem toplamak isteyen herkesin aklında aynı soru var. Sıfır mı almalıyım, yoksa ikinci el mi? Sıfır parçalar elbette risksiz ama fiyatlar artık ulaşılması zor seviyede. Bu yüzden birçok kişi ikinci el parçalara yöneliyor. Ancak ikinci el pazarı fırsatlarla dolu olduğu kadar riskleri de barındırıyor. Peki hangi parçalar ikinci el alınabilir? Ekran kartı, fan sesine, ısılara ve test geçmişine dikkat. Madencilik yapmamış olması önemli. RAM, bozulma ihtimali düşük, memtest gibi programlarla test edilebilir. Anakart, fiziksel hasar yoksa BIOS güncelse alınabilir. Kasanın soğutucu. Kozmetik ön planda, dikkat edilmesi gereken tek şey çalışır durumda olması. Riskli parçalar, güç kaynağı, iç bileşenler zamanla yıpranır. Garantisiz P S U sistemin en tehlikeli kısmı olabilir. S S D H D D. Okuma yazma ömrü bitmiş olabilir. Crystal Disk Info ile kontrol edilmeden alınmamalı. İşlemci, pinler eğilmiş mi? Aşırı voltaj veya overclock yapılmış mı? Soğutucu izi bile ipucu verebilir. Alım yaparken parçanın kutusu, faturası ve garantisi varsa alınmalı. Deneme imkanı varsa test yapılmalı. Satıcı daha önce parça satışı yapmış mı? Yorumlara bakılmalı. Görüntüsü yeni gibi olsa da fan sesi, ısı durumu mutlaka kontrol edilmeli. Kısacası ikinci el parçalarla iyi bir sistem kurmak mümkün ama dikkatli olman şart. Sen hangi parçayı ikinci el alırdın? Hangisini asla? Yorumlara yaz, seninle tartışalım.